MANİSA'nın beş asıra yaklaşan köklü geleneği Uluslararası Manisa Mesir Macunu Festivali, Sultan Camii ve külliyelerinden altı tonluk şifalı mesir macunlarının saçılmasıyla son buldu. dört yüz yetmiş beşinci Uluslararası Manisa Mesir Macunu Festivali'nin finali olan Mesir Saçım Töreni öncesi Manisa Valiliği önünden kortej yürüyüşü gerçekleştirildi. Orman ve Su İşleri Bakanı Veysel Eroğlu, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı İsmet Büyükataman, Türkiye Büyük Millet Meclisi Milliyetçi Hareket Partisi Grup Başkan Vekili Oktay Vural, Manisa Valisi Erdoğan Bektaş, Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün, eşi Şeyda Ergün, milletvekilleri, milletvekili adayları, ilçe belediye başkanları, daire başkanları, büyükelçiler ve yabancı konukların yer aldığı kortej, Manisa Büyükşehir Belediyesi Şehzadeler Mehteri öncülüğünde başladı. Temsili Hafsa Sultan ve Merkez Efendi, Manisa'da yetişen şehzadelerin temsili geçişi ve yabancı ülke folklor gruplarının renklendirdiği kortej Sultan Camii'ne kadar devam etti. Beş asırlık geleneğine sahip çıkan Manisalılar da kortej güzergahında yerlerini alarak renkli anları cep telefonlarıyla an be an kayıt altına aldı.
Evet, aşağıda gidelim. Tamam.
Biraz daha asılalım, asılalım biraz daha.
Türkçe bilmiyorlar abi. Karışma, Türkçe bilmiyor adamlar. Anlamazlar.
Bak yaptılar ama.
Bakan Veysel Eroğlu ve Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün vatandaşları selamlayarak kortejde ilerledi. Başkan Ergün'e büyük ilgi gösteren vatandaşlar alkış ve tezahüratlarla sevgi gösterisinde bulundu. Sultan Camii'nde son bulan kortejin ardından Hafsa Sultan'ın Merkez Efendi'ye temsili berat vermesinin akabinde altı tonluk şifalı mesir macunlarının saçımı gerçekleştirildi.
dört yüz yetmiş beş yıldır. Ezanımızın hemen arkasından devam edeceğiz. Sabrınız, ilginiz ve sevginiz için tüm değerli konuklarım sizlere çok teşekkür ediyoruz. Allah sizlerden razı olsun. Renkten, her türden, her kültürden insanların kardeşliğini, sevgisini, barış içerisinde mutluluğunu görsünler ve konuklarımızı en güzel şekilde ağırlayalım. Ve şimdi sizlere değerli konuklarımızı takdim ediyorum. Manisa'yı Mesir'i Tanıtma ve Turizm Derneği Başkanı Sayın Ufuk Tanık sizleri selamlıyor. Şehzadeler Belediye Başkanımız Ömer Faruk Çelik sizleri selamlıyor. Manisa Büyükşehir Belediye Başkanımız Değerli konuklarımız, aramızda bulunan milletvekillerimiz, Sayın Erkan Akçay, Sayın Oktay Vural, Sayın İsmet Büyükataman, Erdoğan Bektaş sizleri selamlıyorlar. Ve dört yüz yetmiş beşinci Uluslararası Mesir Festivali kapsamında bizleri onurlandıran Orman ve Su İşleri Bakanımız Sayın Profesör Doktor Veysel Eroğlu.
Ve son olarak üçüncü Murat sizleri selamlıyor. Orta çağı kapatıp yeni çağı başlatan Cihan Padişahı Fatih Sultan Mehmet. Avrupalılar ise ona muhteşem diyorlardı. Huzurlarınızda Kanuni Sultan Süleyman. Çok değerli hemşehrilerimiz, şimdi de Hafsa Sultan'ın, Merkez Efendi'nin beraat vermesinin temsili törenini gerçekleştiriyoruz.
Sıhhatlisinizdir inşallah sultanım.
Önce Rabbim, sonra sizin sayenizde çeşitli baharatlardan yapmış olduğunuz bu macun sıhhatime iyi geldi. Allah sizden razı olsun.
kırk bir çeşit baharattan hazırlamış oldu bu macunun hastalığınıza iyi gelmesi bizleri bahtiyar etti sultanım. Allah sizi başımızdan eksik etmesin.
Sizi de Merkez Efendi, sizi de. Yalnız sizden bir istirhamım olacak Merkez Efendi.
Emriniz olur sultanım.
Benim sıhhatime iyi gelen bu macun halkımla da paylaşılsın. Senenin Nevruz gününde ahaliye saçılsın.
Emriniz olur sultanım. Tez dileğiniz yerine getirilecektir. Ey ahali! Eller havaya!
Ve
Eller şifaya! Tez macun ahaliye saçılar!
Buyurun. Ve hemşehrilerimiz dört yüz yetmiş beşinci Uluslararası Manisa Mesir Macunu Festivali. Eller havaya, eller şifaya.
Sultan Camii ve külliyelerinde çeşitli noktalardan saçılan şifalı macunları kapmak için kıyasıya bir yarış içerisine giren Manisalılar renkli görüntüler oluşturdu. Güvenlik önlemlerinin üst seviyede tutulduğu festival kutlamalarında tatsız bir olay yaşanmazken Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün, kızı Hande Ergün'le birlikte mesir saçımını gerçekleştirdi.
Sayın Başkanım bu tarafa.
Çıkıyorum abi, beş dakika. Bir tane fotoğraf. Mehmet hadi Mehmet. Sayın Başkanım. Başkanım şöyle başkanım. Hadi Mehmet. Arkanda, arkanda, arkanda.
Ben de seçiyorum burada. Alamadım, nasıl alamadım?
Geliyor, geliyor. Geliyor, geliyor.
Sabaha kadar bayılmak istiyorum. Caddelerde bayılmak istiyorum.
Sayın Başkanım.
Gözüm gözüm şişene kadar ağlamak istiyorum. İçim sabaha kadar bayılmak istiyorum. Caddelerde bayılmak istiyorum. Müsaadenle bu gece bayılmak istiyorum. Yüzüm şişene kadar ağlamak istiyorum. İçim sabaha kadar bayılmak
Her yerim morardı.
Bayılmak istiyorum. Müsaadenle bu gece bayılmak istiyorum.
Ne iş var orada ya? Bak bak.
Direğe tutunmuşlar bir de.
Yaklaşık yarım saat süren saçımın ardından Başkan Ergün vatandaşları selamlayarak törenden ayrıldı.
Bir açabilir misin? Bir saniye açalım.